Arkadaşlar her zaman şunu söylüyorum. Tam gramajlı ev ölçüsü vereceğim diye. Kişi başına kuru fasulyeyi 70 gramdan hesaplayacağız. Bir su bardağı kuru fasulye 160 gram geliyor. İkinci su bardağı fasulyemiz 158 gram da bu geldi. 30 gram eksiği var buranın. 5 kişiye 2,5 su bardağı kuru fasulye ıslayacağınız. Olması gereken 2,5 su bardağı kuru fasulye. İşletmeler için de olması gereken 70 gram kuru fasulye. Kuru fasulyenin kabuğu nohut gibi kalın olmadığından dolayı soğuk suyla ıslayacağız. İçine kesinlikle tuz vesaire buna benzer şeyler atmayacağız ve bol suyla ıslayacağız. 8. su bardağı suyumuzu veriyoruz. Suyu ne kadar fazla verirsek o kadar iyi olur. Kendimizi riske atmış olmayız. Suyu az gelirse ne yapar? Yarısı suyunu çeker, yarısı çekmez. Yemeğin içinde yarısı iri olur, yarısı diri olur. Yarısı da kabuğunu atar. Çok büyük sorun yaşarız. Fasulyeyi de yaz günü dolaba koyacağız. Kış günü de ortam sıcaklığına bırakacağız. Yani mutfağa normal bırakacağız. Ama yaz günü kesinlikle dolaba koyun. O sıcakta 20 derecenin üzerine çıkıyor yazın sıcaklık. Ne olur? Ekşime yapar, köpürme yapar. Yazın dolaba, kışın normal mutfağa. Bunu ortalama bir 12 saat bu şekilde dinlendireceğiz. Suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar akşamdan bol suyla fasulyemizi ısladık. Şimdi bu suyu atacağız. Buna yeni su koyacağız. Fasulyeyi bir güzelce yıkayacağız. Fasulyeyi güzelce bir yıkadım. Bundan sonra suyunu atmayacağız. Suyunu kullanacağız. Çok fazla suyla haşlamayacağız. Ne kadar fazla su koyarsak fasulyenin haşlanma süresi de gecikir. Bir de fazla su heş olur. Fasulye yemez. Şimdi suyunu da ölçülü koyacağız. 5 su bardağı su koyduğumuzun altını yaktık. Kapağını kapatıyoruz. Kapağını kapatırken de hafiften bir ırık bırakıyoruz. Bu şimdi köpürme yapar, taşma yapar. Fasulyeyi özellikle düdüklü tencerede haşlamayı tavsiye etmiyorum. Fasulyenin cinsine göre değişir. Çıkan fasulye ya çamur gibi olur ya diri olur. En garantilisi gözlüğün önünde haşlamak. Kaynayınca altını kısacağız. Arkadaşlar fasulyemiz köpüklenmeye başladı. Hemen altını kısıyoruz. Üstüne birikmiş olan köpükleri alıyoruz. Bu köpüğü mutlaka alın. Yemeğin içinde ne kadar işe yaramaz malzeme varsa hepsini toplar. Belki burada 3-4 çeşit fasulye var. Hangisini ucuz bulduysak onu aldık, kutuyu doldurduk. Zaten çeşit çok fark etmiyor. Biz genelde elek altı fasulye aldığımızdan dolayı kapağı kapatıyoruz. Altını kısıyoruz. Kuru fasulyeyi kontrol edeceğiz. Arkadaşlar kuru fasulyenin pişmesi cinsine göre değişir. Ortalama 40 dakika oldu. Şöyle bir tanesini gösterelim. Fasulye kenarlardan yarılmaya başladığı zaman fasulyemiz olmuş demektir. Bunun daha fazla yarılmasını beklemeyeceğiz. O zaman dağılır, kabuğunu atar. İstediğimiz gibi yemek elde edemeyiz. Şöyle hafiften basınca da ezilecek.
Hırt diye ses gelmeyecek. Kapağı kapatacağız. Altını kapatıyoruz. Fasulyeyi bu şekilde soğutacağız, dinlendireceğiz. Etimiz burada. Eti kişi başı 50 gramdan hesaplayın. Etimiz tranş, lokum gibi ocağa koyduğumuz gibi pişer. Kasaptan doğranmış et almayın. Size kıymalık verirler şey diye, dana but diye. Eti doğrarken bile belli, görüyor musunuz? Lokum gibi. 5 kişilik olduğu için tabii biz bunu az doğrayacağız. Etimizi ne kadar ufak doğrarsak o kadar daha çabuk pişer. Hem de yemekte daha bereketli olur. Etimiz hazır. Soğanını çok ince doğrayacağız. 5 kişiye bir tane orta boy soğan doğrayacağız. Kuru fasulye soğanı sever. Soğanımız hazır. İçine ince doğranmış bir tane domates katacağım, bir tane de biber katacağım. Lezzet vermesi için tamamen tercih sizin. Domatesler, biberler içinde görünmeyecek kadar ufak olacak. Hem domates soyulmuş. Çok az doğrayacağız bunları, yemeğe boğmayacak. Kuru fasulyeyi boğmayacak. Görüntüsünü de bozmayacak. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Fasulyemiz soğurken tenceremizi ocağa koyduk. Bunda yarım fincan civarında bir sıvı yağ ilave ediyorum. Daha sonra tereyağı da kullanacağımız için yağın tamamını kullanmıyorum. Çok fazla yağ kullanırsam bu aşamada ileride yemeğimiz çok yağlı olur. Biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Yağımız ısınmış. Hemen etimizi atıyoruz. Yüksek ateşte bunu güzelce bir kavuracağız. Etimiz ufak olduğu için çabuk pişer. Arkadaşlar, etiniz pişmeyen bir etse yapacağınız, ya düdüklü tencerede pişireceğiniz, ya içine 2 su bardağı su ilave edeceğiniz, kaynayan su. Kapağı kapatacağınız, altını kısacağınız, o suyu çekmesini bekleyeceğiniz. Yemeğimizi bir gösterelim. Suyun tamamını çekti. Şöyle bir daha karıştıralım. Etlerimiz pişti. İçine soğanını atıyoruz. Soğanımızın daha çabuk kavrulması için, istediğimiz renge gelmesi için tekrar kapağı kapatıyoruz. Kısık ateşte soğanlarımızı kavuracağız. Hemen şöyle soğanımızı bir gösterelim. Arkadaşlar, soğanı iyice kavuracağız, rengini kaçıracağız dediğim zaman sakın yanlış anlamayın. Yüksek ateşte kavurmayın. Soğanı yakarsınız. O zaman istediğiniz lezzeti elde edemezsiniz. Kısık ateşte kavuracağınız, rengini kısık ateşte attıracağınız. Olmak üzere kapağı tekrar kapatıyoruz. Şöyle bir dakika daha bekleyeceğiz. Soğanımız iyice kavruldu. Etin rengine geldi. Şöyle baktığınız zaman tam bu aşamada içine 1 yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Tabi tercihen 1 tatlı kaşığı da biber salçası atıyoruz. Biber salçasını fazla atmayın. Fazla atarsanız yemeğe ekşidir. Yemeğin lezzetini bozar. Bunu da iyice kavuracağız. Nereye kadar? Salçalar dibine yanmaya başladığı zaman kavrulmuş demektir. Salçamız da yanmaya başladı. Tam bu aşamada domates biberini atıyoruz. Domates biberin her tarafına salçayı değdireceğiz. Değdireceğiz ki yemeğimiz pişmiş olsa bile içinde çamur gibi bir görüntüsü olmayacak. Güzel bir görselliği olacak.
Güzel de bir lezzet olacak. Salçayı her tarafına değdirdik domatesin biberin. Bu aşamada buna yarım su bardağı soğuk su katacağım. Suyu fazla kullanmıyorum. Fasulyenin kendi suyu olduğundan dolayı. Yarım su bardağı soğuk su kattım. Hem yemeği rahatlatacak, hem yemeğin renginin güzel çıkmasını sağlayacak, daha da lezzet verecek. Özellikle suyu az kattım. Fasulyenin suyunu ölçmeden su kullanmayacağız. Soğuk suyu kattıktan sonra fasulyeyi kendi suyuyla beraber içine katacağız. Islama suyunu biz bunu ne yaptık? Yıkadık. Tekrar temiz suyla haşladık. Şöyle yavaşça bir yemeğimizi karıştırıyoruz. Suyunu kontrol ediyoruz. Suyu kesinlikle fasulyenin üzerine geçmeyecek. Usta ben sulu yemek seviyorum diyen varsa suyunu katsın. Ya ne yapabilir? Bir su bardağı daha su ilave edebilir. Su fasulyenin üzerine geçmesin. Kaynadığı zaman suyunu bırakır. Fazla sulu olur. Bizim amacımız ne? Susuz yapacağız. Mayalanacak salçalar, domatesler, biberler fasulyeyle özleşecek, üzerine yapışacak. İnşallah. Kapağı kapatıyoruz. Yemeğin bir kaynamasını bekleyeceğiz. Ondan sonra asıl işleme geçeceğiz. Şöyle bir gösterelim. Yemeğimiz kaynamaya başladı. Suyu görüyor musunuz arkadaşlar? Tam ayarında, fasulyelerin üzerine geçmiyor. Buna çok dikkat edin. Kapağı kapatıyoruz. Ocağımızı orta ateşe alıyoruz. Özleşmesi için ortalama 5 dakika kaynatacağız. 5 dakika geçti, yemeği kontrol edelim. Tuzunu atıyoruz. Yarım tatlı kaşığı. Pul biber, acı ne kadar seviyorsanız o kadar, 2 çay kaşığı. 1 çay kaşığı karabiber. Arkadaşlar kimyon tamamen size kalmış. İsterseniz yarım çay kaşığı kimyon katabilirsiniz. Kimyon mideyi rahatlatır. Şöyle bir karıştırıyoruz. Fasulyedeki renge bir bakın. Baharat attıktan sonra kapağı kapatıyoruz. Orta ateşte 5 dakika daha kaynatacağız. Geçti, yemeği kontrol edelim. Şöyle gördüğünüz gibi sulu gibi görünüyor. Az önce de söylemiştim su ilave etmeyin diye, kaynadıkça yüzüne çıktı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Suyunu bıraktı. Bunun altını şimdi ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Hafiften bir soğumasını bekliyoruz. Yani şu kaynama durmasını bekliyoruz. Kaynama durmaya başladı. Tam bu aşamada kenarlarına tereyağı atıyoruz. Yağı baştan da az kullanın demiştim. Yağ attım. Hemen şöyle bir göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kuru fasulye lımbıl lımbıl oldu. Yemeği yaparken acele ediyoruz. Yerken acele etmeyelim. Kapağı kapatalım. Bu kuru fasulyeyi ortalama bir 10 dakika hiç elimizi değmeden dinlendireceğiz. Tereyağı içine işleyecek. Soğudukça bütün malzemeler birbirine yapışacak. Çok güzel bir lezzet çıkacak. Hemen şöyle kapağımızı açalım. Kuru fasulyeyi bir gösterelim.
Arkadaşlar şöyle bakın. Görüyor musunuz? Aynı yoğurt mayası gibi mayalanmış. Yavaşça şöyle bir karıştıracağız tereyağından. Herkesin kendine göre bir kuru fasulye geçmişi var. Ben kimsenin yaptığı fasulyeye bir şey demiyorum. Herkesin yöresine göre yemeği var. Tabi bu da bizim kendi fasulyemiz. Bana göre fasulye. Bu fasulyenin yanına bir tane turşu koy. İşletme aç. İşletmeyi bile götürür. Şöyle fasulyenin üstündeki tanelere bakın. Salçalar yapışmış. Tereyağı yapışmış. İçinde görünür görünmez domates biberleri yapışmış. Şuradan gösterelim tencerenin içinden. Görüyor musunuz arkadaşlar? Piyasadaki en ucuz fasulyeden size en kaliteli yemek yaptım. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. İstediğiniz yemeğe yazın, karşınıza çıkar. Sizi mahcup düşürmez Allah'ın izniyle. İnşallah öğretici video olmuştur. Afiyet olsun.